Burada hasret metan gazı. Koca otobüsün
Bu Keko Eray'ın dünkü şey için yaptığı bir şey vardı ya. Hadi onu izletmiştim değil mi yayın başında? İzletmiştim gerçi, doğru. Dur bir daha bakayım, bir izlettim mi izletmedim mi diye. Evet iz- evet evet izlemişiz izlemişiz. Devam.
arkası. Kimin yarasını nasıl
Bir daha. Ha, siz yeni geldiniz. Dur izleteyim. Günaydın anneciğim, günaydın babacım, yine sabah oluyor. Dur bakayım. Heh, buldum. <laughs> Aynen bu. Heh. Aşkım kur düğünü yapacağız değil mi? Tabii ki.
Eman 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 koçeri.
<laughs> Amca oğullarına bak.
Mezrabım vurdu benda xwenadım zola. Eman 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 koçeri.
Çok iyi oğlum ya. Bu gerçekten çok iyi ya.
Zola bine
Soldaki kim? Tanımıyorum ya.
mezrabım vurdu benda xwenadım zola.
Ben ale.
Eman eman eman.
Ya bu bu nasıl bir görüntü ya? Bu nasıl bir görüntü abi? Bu nasıl bir görüntü ya? Gerçekten bu nasıl bir görüntü ya? <laughs> Tamam.
dalı. Yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır.
Oha Reymen ne yaptı?
Tut kapanı balım. Ustalara atamaz ustalımız paslı. Hiç kimsede renk yok ama herkes kalır. Uzanır. Sen yanında çürüyeni tanı. Yürüyeni taşı. Ünün yere batsın. Elmadan çağımızı oksit sarmış, doğa toksin atmış. Düğüm yine boğazın sus. Karanlık artık.
Of.
Kamyonla boşaltılan zararlı atık. Üstümüzde pay edilir altında kaldık.
Oy.
Yer kantarla tartılmaz anı.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım. Yine sabah oluyor. Evde sabah olmaz deme, orada günler geçmez deme.
Helal olsun.
Aşığım ben bu adama, kurban olurum endamına. Gözü kara, kaşı kara, tutuldum onun sol yanına.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Mete elli üç.
Arkadaşlar e, yaşım elli iki, emekliyim, İstanbul Pendik'te oturuyorum, çalış, çalışıyorum. E, ben ciddi olarak burada evlenmek istiyorum.
elli üç.
Evet, yani evet, ciddi olarak evlenmek istiyorum. Lütfen bakın, yaşıma uygun olan
Pain.
Almighty push.
I got broads in Atlanta.
Ne diyorsun ya?
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Köküne kadar alıyorum.
Rap bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with me now, mm, mashallah. Check in with me, pins in your drop.
Ne oluyor ya?
Sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun?
Ben evi niye istiyorum? Benim zaten evim var.
E kızına söylemişsin.
Allah herkese malının tadını aldır. Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hayır.
Ya oğlum siz gerçekten sıkıntılı mısınız ya? O ne lan öyle?
Bun Babylon, bun, bun Babylon.
Gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin.
Nana gel vage vage gagu gagu. Mınete hoş geldin kardeşim.
Sen benim gardiyanım ol. Bense senin gözlerinde tutuklu kalayım. Özgürlüğümü göz kafesine hapset. Sevgimle yüreğine
Aga be. Ne diyorsun ya?
Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Ya. Of.
Çin'e gidiyorum ben, geleceğim mi? Gezmeye mi gidiyorsun? Yok, koronavirüsü falan sikeriz.
<laughs>
Yok koronavirüsü falan siker. Yardım sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandı?
Çok iyiydi amına.
Ali.
Ya oğlum, oğlum neden ya?
Koronavirüsü falan
Neden neden? Adam iki maç yaptı, bir durun, adam da hazır değil ya. Adam da hazır değil. Vallahi hazırlanacak, bir durun ya. Bir durun, bir adam hazır değil ya.
siker. Yardım sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandı?
Ali. Alırım dedim alırım Ali. Alırım Ali. Seni de alırım Ali.
Ali!
Başköy'den, Doğanhisar'dan, Ayazlar'dan, Deştin'den, Kemer'den, Beri'den, Yenice'den, Konya'dan, Konya'dan.
Allah Allah!
Alamadım sevdiğimi dünyadan, yürü yürü, Konyalım yürü.
On altında ailemden ayrıldım bir valizi.
Kemal lan bu.
Patronumdan zam iste, sövüp on altında
Kemal oğlum sağdaki. Bir dakika. Ben sallanmıyorum. Ben sallanmıyorum ki. İstanbul'da mı oldu? Başka bir yerde mi oldu? Nerede oldu? seksen bir ilde misin sen? Lan ne alakası var? Belki benim kamera sallanmıştır diye dedim be.
Ee, teyzeler dans ediyordu ya. O yüzden yapmış demiş olabilirler.
<laughs> Anladım. Anladım.
ailemden ayrıldım bir valizi. Patronumdan zam iste, sövüp kapitalizmi.
seksen bir ilde mi yaşıyorsun sen diyor ya.
Olan biteni garipsi, kısa dönüşsü. Gözlüksüz dolaşmıyor tıpkı Edgar Davids.
Bu yayın keşke hiç yaşanmasaydı ya. Bu yayında var ya.
Dostum oyun değişti artık, hiçbir şarkı kaydeden. Search ediyor Google'da ihtişamlı daireler. Olmayacağım bir kaybeden, geldim cani hale ben. Piyo, judo öğreniyorum hep ticari hamleler. Üstümüzde bakışlar biz arabayla geçince. Netice bu, yaşıyoruz delice. Yeşillendir söz hep bana paradan. Çalışıyorum kafamdaki arabası. Geçen yıl çekiyordum geçimden. Şimdi ise yıllık kiramı peşime. Yani moruk hayalinin peşinden. Yeşil varsa ben de varım. Yeşillendi, yeşillendi, yeşillendi. Yeşil varsa ben de varım. Yeşillendi. Bir sıfır yeniktim şimdi eşitlendi.
Cami Allah'ın kapısı.
Ya ge- tamamen kapanmayacak ki.
Orası Allah'ın evi.
Tamamen kapanmayacak. Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen, sen
Sen o yanlış.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Ne oluyor diyorum. Çocuk kapıda mı lan dedim. Lan bak yine patladı.
Oğlum kulağımın dibinde niye patladı?
Ne, ne yaptın?
Pasta gitti ama.
Pastam çok güzelmiş.
Konuşulur rap ileri geri. Keser! Kelimenin sana geri verir. Gittim. Belin eli baba gibi serin.
Ananın amı.
Bu gece de bana geliverin. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi neli.
Orospu çocuğu mikrofon.
Spotu da açar Eminem.
Ah.
Eski okul dedi adım Mihriban.
Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır.
Adam ya.
O kuzum benim. Al bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
Ya oğlum onunla arabaya benzin at.
Yok para benimdi ya benimdi.
Senin benim mi var lan bu evde? O bilgisayarı benim o zaman. Ver o telefonu.
Merhaba küçük kız. Aa! Günaydın.
Amına koduğum seni. Götüne zoba borusunu sokarım bak ha. Siktir git.
Gömüğümü sikerim seni.
Eray'ı izledin he bir de güldün.
Pes doğrusu.
Yeah, just give me one.
Doyuma bak be.
What are you doing here?
Hi.
Please get out. I'm
Ya abicim.
The way you shake it, I can't believe it.
This time for Africa, Zamina mina, eh eh, waka waka, eh eh, Zamina mina, Zamangalewa. This time for Africa, this is story, lingale bado, hengale denga, denga, staro. Allah ziki maznono big.
Muhammed Talha. La ilahe illallah. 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 Aferin benim oğlum.
Adam ya, adam ya.
Ne oğlum?
Geldi adam.
Adam ya.
Vallahi geldi adam.
Geldi adam.
Babasının erkeği, anasının eşeği, evimizin neşesi.
Duvara astım elek.
Acaba seni kim delecek? Bak bu iyiydi, kabul et.
Ben mesela beni sik. Siksenize yani.
Kemal Götten.
Verdi verdi verdi. Kendisi birden koymadı. Salıver diye küçük enişte.
Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
Ya bak şunun tipe bak, şunun tipe bak ya. Ya şunun tipe bak ya. <laughs> Adam ya, geldi adamlar ya. Adamlar geldi ya. Geldi adamlar ya.
Eğer elinizde olan bir şey bırakırsanız yere düşer.
Evet arkadaşlar, şu arkadaşımızın yaptığını ben de yapıyorum şu anda. Bakalım düşecek mi? Vallahi düştü. Cidden düştü. İnanmıyordum, vallahi düştü.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Aman.
Ya. Hey be, hey be.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never.
Hadi başlıyoruz. Üç dakikamız var abi.
Bilmeyenler varsa Cyber bu arada arkadaşlar. Orospu kamera açmadı değil mi daha o?
Küçük yaptı abi, çıkıyor.
<laughs>
Reklamlar başlıyor. Annem geliyor abi. Cüzdanın ağız kısmı ne tarafa bakıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Seçtim. Yarısını bana verin, söylemem. O zaman yüz lira alıyorum.
Ra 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 ram ram ra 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 ram. Allah Allah.
B B'li sınıf olsaydı nasıl olurdu? Sevdalar boşuna, sevdalar boşuna. <laughs> Belalım, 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 belalım. Belalım, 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 belalım. Sınıfın ayyaşları.
Zincirsiz geldik çıkamadık. Zincirle geldik çıkamadık. Zincir koptu amına koyayım yine çıkamadık. Neyle çıktın be kansızın oğlu? Neyle? Amına koduğum.
Open up that open, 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 open,
Zincir, zincir.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty.
Oh no no avradını yok mu be? Yok mu be Kemal'e bunu aldırmamız lan? Oğlum Kemal'e şu arabayı aldırsak yalan chat.
Okay, Lamborghini
Kemal'e şunu aldıralım lan.
Mercy. Yo chick, she so thirsty.
Ailemize lan, ailemize lan chat lan, ailemize lan.
Eman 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 koçeri. Zola binemez Rabbim vurdu benda Zola.
Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Oyun mu oynuyorsunuz abi ya?
E a bunda dela bate, bate, bate.
Öd- ödüllere geldik mi?
O pas ne lan?
Bir tık zor ama kanalın beş bin abone olduğu zaman her videoda ödül sayısı on olacak. Kaç olmuş ki? Bin... Baba yani sen de zor bir şey istiyorsun ama al şuna bir abone olun. Bir bana sonra belir. beş adet ödül, hadi bakalım. Bakalım biri bir şey yazmış. Ee, tamam devam. Sonra belir.
Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that.
Vallahi helal olsun. Emek var.
When he beat it up, he deep inside that kitty cat.
Bu videolarda emek var.
Kitty.
Emek, emekle yapılıyor bu videolar.
I wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
I'm a motherfucker gentleman.
Çek lan elini oradan. Çek elini oradan çabuk.
Hayırlı olur.
Çek lan elini. Çek elini oğlum. Terbiyesizlik yapma ya. Çek elini. Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Vallahi dert oldum bana, kurban olurum ben.
Ayıptır ya. Video sonuna ödül.